Herkese merhabalar, ben Hilal Atasoy. Evde kaldığımız şu günlerde ve hazır bayram da geliyorken sanırım herkese bir temizlik telaşı kapladı. Ama gözünüz korkmasın, vereceğim tüyolarla sizler de pratik temizlikler yapabilirsiniz. Üstelik ben temizlik yapmayı çok seviyorum. Bunlardan keyif alıyorum. Sizler de temizliklerinizi keyifli hale dönüştürebilirsiniz. O halde başlayalım. Şimdi birlikte harika bir toz alma spreyi hazırlayalım. Bir sprey şişemize birebir ölçüde sirke ve su ekliyoruz. Sevdiğiniz herhangi bir uçucu yağ olabilir. Ben lavanta tercih ediyorum. 15 damla yeterli. Ve Koroplast'ın çok amaçlı beziyle de toz almak çok keyifli. Parkelerinizi parlatmak için vereceğim bu tüyo çok işinize yarayacak. Suyumuz, Arap sabunu, karbonat, limon suyu ve sirke. Ve Koroplast çok amaçlı bezimizle de silebiliriz. Ve sırada cam temizliğimiz var. Biraz bulaşık deterjanı, biraz sirke ve tabii ki Koroplast cam bezimiz. Cam bezimiz çift taraflı, bir tarafıyla silip bir tarafıyla parlatabiliyoruz. Evde kalmış küçük sabunlarınızı değerlendirmek için veya da ben sürekli süngere sabun doldurmakla uğraşmayayım diyorsanız harika bir fikrim var. Koroplast bulaşık süngerimizi alıyoruz ve şöyle bir kesik atıyoruz ortasından. Kesiğe sabunumuzu yerleştiriyoruz. Bulaşık süngerine şöyle minik çizgiler atıyoruz. Izgaraların olduğu yerlere. Bu çizdiğimiz yerleri bir bıçak yardımıyla kesiyoruz. Ve süngerimiz kolaylıkla tellerin arasına girebildiği için daha az uğraşıyoruz. Mutfak dolaplarını temizlemek için sizlere harika bir önerim var. Biraz suyumuz var. Ve suyun içerisine dilimlemiş olduğumuz limonları ekliyoruz. Ve eklediğimiz su kadar da sirke ekliyoruz. En az 1 saat bekletiyoruz. Hazırlamış olduğumuz karışımı bir sprey şişenin içerisine alıyoruz. Ve tabii ki Koroplast'ın renk renk mutfak beziyle de temizliğimize başlıyoruz. Şişe temizliği için sizlere pratik bir önerim olacak. Koroplast bulaşık süngerimizi alıyoruz ve ortadan ikiye kesiyoruz. Süngerimizi biraz içe doğru kıvırıp bir lastikle bağlıyoruz. Bağladığımız yerlerden çubuklarımızı Şöyle geçiriyoruz. Ve böylelikle şişelerimizi kolaylıkla temizleyebiliyoruz. Biraz karbonat, sirke ekleyerek macun kıvamına getiriyoruz. Macun kıvamına getirdiğimiz karbonat ve sirkeyi buzdolabına parça parça böyle Koroplast'ın mikrofiber mutfak beziyle de siliyoruz. Karbonat hem buzdolabındaki kokuyu engelleyecek hem de çok güzel temizleyecek. Sadece sirke ve Koroplast'ın mikrofiber yağ kir söker bezi ile bu yağları çıkarabiliriz. Sirkemizi sıkıp birkaç dakika bekleyeceğiz. Tırtıklı yüzeyiyle yağları kolayca söküyor. İşte böyle. Kimyasal kullanmadan pratik ve tertemiz bir şekilde cam ocağımızı temizleyelim. Biraz karbonat serpiştiriyoruz ve sprey şişeye koymuş olduğum sirke. Ve Koroplast'ın kir sökücü mutfak bezi. Ve tezgahta tercih ettiğim Koroplast'ın limon kokulu mutfak bezi ağırlığından 8 kat fazla su çekiyor ve kokusu gerçekten mis gibi.